Merhaba arkadaşlar, bugün size lollipop şekerlerden lip balm kutularına lip balmlar yapacağız. Hem de bu lip balmlar yenilebilir. Acaba nasıl yapacağız? Birazdan izleyeceğiz. Evet, şimdi lollipoplarımızı güzelce bir açalım bakalım içinden ne renkler çıkacak. Hangi renkleri kullanacağız? En canlı renkleri seçelim içinden. Evet, üçer tane seçtim. Üçlü gruplar yaptık. Bu daha önce kullandığım yine biten EOS kalıbım. EOS Lip Balm'ın kalıbını kullanacağım. Bir diğeri de yine Watson'dan almıştım. Bu üçgen bir lip balm olacak. Tenceremin içine su koydum ve üzerine bir tencere daha koyacağız. Şekerleri bu üstteki tencerenin içine atıp eriteceğiz kaynatarak alttaki suyu. Evet, ocakta suyumuz ısınacak, şekerlerimiz de içinde. Mira merakla bekliyor bu lip balmları, bakalım. Lip balmlarımı da hazırlıyorum kutularını önceden. Şekerlerim erir erimez hemen içine dökmem lazım. Çünkü çok çabuk donabilir. Biraz uzun sürüyor. Bu içinde çubuklar var. Onları da eridikten sonra çıkartacağım arkadaşlar. Güzelce karıştırarak tahta bir kaşıkla eritmeye çalışıyorum. Evet, eridi. Portakallı lip balmımız hazır. Güzelce içine döktük. Şimdi en az bir saat buzdolabında bekletmemiz gerekecek bunu. Şimdi ikinci şekerde sıra. Bu şekerimiz de mor olacak. Bunu da güzelce eritiyorum ama benim aldığım lollipopların içinde sakız varmış arkadaşlar. Onun için biraz rengi değişti, böyle beyazlar oldu içinde. İçindeki sakızlar da eridi. Bunu da yavaşça boşaltıyorum.
Birazcık vuruyorum yere ki iyice aralara yerleşsin, hava kabarcığı yapmasın diye. Bunun da arkasını takıp bunu da buzdolabına koyuyorum ve donmalarını bekliyorum. Evet, dondu. Eos Lip Balm kalıbımızdan çıkan şekerimiz süper oldu. Güzel. İkincisinde üçgenimiz birazcık böyle kırık oldu, yamuk oldu. Herhalde üçgen olduğu için aşağıya çok fazla inemedi, akmadı. Ama bu turuncuya ben de bayıldım. Bunu böyle dudaklarımıza sürüp güzel güzel dudaklarımızı yalayıp yiyebiliriz. Daha önce yaptığım eos Lip Balm videosunu da seyretmek isterseniz sağ üstteki i butonunu tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bakın anne benim için böyle bir dudak koruyucu hazırlamış. Ben bunu çok sevdim.
Lollipopo.
Evet. <laughs> Lollipop böyle eritmiş koymuş içine.
Evet.
Bu arada çok güzel olmuş şeklinde.
Şekli mi güzel olmuş?
Yumuşacık yumuşacık böyle.
Neli o? Neli yaptım hatırlamıyorum bunu.
Galiba şey diyecek. Portakallı.
Portakallı mı?
Evet, turuncu olduğuna göre yani. Bir tadına bakayım bari.
İyi, güzel.
Güzel tadı. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere.